Senin bir şey vardı ya, kül kedisi miydi? Ayağına olursa giyer bir şey dedin ya.
Ha, neydi?
Ne oldu bana onu biliyorum. İşte çok iyi.
Dükkan neresi? Ters yerde. Ters ters. Daha böyle akışkan bir yerde olsa müşteri işte sirkülasyon olan
Rüzgar abi çekmiyor mu abi? Ha, o...
Herkes çay içiyor mu?
Instagram hesabını biraz doldurayım.
Bakıyorum bakıyorum.
Mahsus tabii çekmiş ki böyle. Bizim insana
En son ortak yaparız arabayı. Diğer vardiyacı alıyor. İkisi tatile kendisi çalışıyor ya. Onu kendi şeyini alıyor. Aracını. Kendi arabası geçen sene şey aldı. Kurye aldı. Şey ki direkt para verir tedarik.
Biz bu işe bir kampanya oluşturduk kendi çapımızda. Askıda ayakkabı diye başladık. Askıda ekmek, askıda yemek diye buralardan yola çıkarak biz bu askıda ayakkabı muhabbetini başlattık. Şimdi giyiciler ayakkabıları numaraları uymuyor, rengi uymuyor, evde atacaklar, atamıyorlar, birine verecekler, ulaştıracak kimse bulamıyorlar. Biz bunu dedik şey yapalım, alalım. Tamirleri varsa ufak tefek tamirlerini yapıyorum ücret almadan. Ondan sonra numaralandırıyoruz. Askıya koyuyoruz ayakkabıları. Gelen numarasını söylüyor. Alıyor ayakkabıyı, gidiyor. Bu Çanakkale merkeze başlattık biz bunu. Kendi sosyal medyamızda yaygınlaştırdık. İzmir, Adana, Ankara gibi yerlere ulaştırdık kargoyla. Sosyal medyadan paylaşım yapıyoruz. Oradan diyorlar işte ben 41 numaraya giyiyorum, 37 numaraya giyiyorum. Elimizde olan ayakkabıyı biz kargo yapıp gönderiyoruz. Kargo ücreti kendilerine ait. Kargo ücretine karışmıyorum. Ondan sonra böyle bir şey yaptık. Çok güzel geri dönüş aldık. Ve şu anda elimde ayakkabı 60 çifte kadar yakın ayakkabı var. Sahibini bekleyen. Bizim ulaştıracağımız. Ulaştırıyoruz. Ve pazartesi günde bir 20 çift kadar daha gelecek. Arkadaşlar haber veriyorlar. Getiriyoruz, pazartesi orada mısınız, getirelim mi diye. Tabii diyorum, getiriyorlar. Biz de bu işe başladık. Ama çok güzel bir verim aldık.
Sonuç aldık. Biz bu işten memnunuz. Şu anda evet, örnek yani her türlü evde kullanmadığınız eşyaları bu şekil bizim gibi uğraşan arkadaşlara ulaştırsınlar. İlla ki çıkacaktır. Şu anda ben Türkiye'de tek sanıyorum kendimi. Bu konuda askıda ayakkabı muhabbetini biz başlattık. Tek sanıyorum. Bu başka şeyler de çıkabilir. Yani eğer evde kullanmadığınız her türlü ürünü bu şekilde yaygınlaşırsa çok güzel bir verim alınacaktır yani. Yani işte ekonomi durumu şey belli, insanların alamıyorlar. Ayakkabılar pahalı, tamir ettirecekler. Burada öğrenci çok. Öğrenciler geliyor buraya. Ayakkabı tamir ettirecekler. Ayakkabının tamir edilecek yeri yok. Yani yapılacak masrafa yazık. Ben uğraşıyorum, işçiliğe yazık. Kız giyemeyecek. Arkadaşlarımız, erkek arkadaşlarımız var, öğrenci giyemeyecek. Ben buradan sağlam giyecek bir şekilde ayakkabıları veriyorum kendilerine. Kendileri dua ediyor, gidiyor bana. Bu şekilde çalışmalarımız devam edecek.
Geri dönüşüm gibi de bir şey olmuş oluyor değil mi?
Geri dönüşüm. Evet evet, çok güzel. Geri dönüşüm. İyiyiz yani, şu anda iyi.
Artık sahipli galiba.
Sahip, yok, onlar verilecek, gidecek. İşte onu hazırladım, koydum. İhtiyacı olana.